Yani buradaki çocuk cerrahisi bunu bilir, bilir. Dokuya yaklaşımı gerçekten naziktir.
Hı hı. Evet, burada çıkıyor zaten yetişkin doktoruyla çocuk doktoru arasındaki şeyi ayırmamız ve doğru doktora götürmemiz gerekiyor. Nasıl olsa aynı şeydir diyerekten değil aslında.
Evet, yani bir üroloji vakasında bir çocuğun bir ürolojik problemi varsa ha bu ürolojiye gider dememek lazım.
Evet.
Ya da cerrahi bir vaka bunun genel cerraha gider denmemesi lazım.
Evet. Doğru.
Genel cerrah veya üroloji ya da göğüs cerrahı veya kadın doğumcu buna dokunmaması lazım. Çünkü erişkinlerde diyelim ki büyük babamızdaki bir ürolojik bir ameliyat yapılacak. Aynı benzer şey çocukta da var. Yani erişkin doktoru yaklaşırken benzer yaklaşım gösteriyor ki çok büyük hata, eksiklik oluyor.
Evet.
Ki ben e, yani bu tecrübede e, kendi branşımdan hariç birisinin yaptığı bir ameliyat görürsem yani dışarıdan daha ilk gördüğüm zaman bunu çocuk cerrahı yapmamış diyebilirim. Yani o kadar bu kesin farklılığı görebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Bu arada ne kadar oldu tam olarak geleli e, adaya Yakın Doğu Hastanesi'nde görev alalı? Toplamda baktığınızda birkaç ay oldu herhalde, öyle değil mi?
Yani benim buraya başlamam Yakın Doğu Üniversitesi'nin başlamasıyla birlikte bir Haziran'da başladım ben.
Bayağı oluyor. Bir Haziran'da başladı.
Yani birçok arkadaşımız...
Nelerle karşılaştınız? Yani gelen genelde e, neler gördünüz yani Kıbrıs vatandaşlarıyla karşılaştınız? Hangi hastalıkları daha çok geliyor?
Evet. Şimdi çocuk cerrahisi vakası olarak tabii bütün e, baktığımız hasta o şekilde.
Hı hı.
Çocuk cerrahisini ilgilendiren, baştan da söylediğim e, çocuğun cerrahi hastalıklarıyla ilgili şeyi görüyorum ben.
Evet.
Başka bir e, branşın vakasına kesinlikle e, şey yapmıyorum, ilgilenmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlarla e, ameliyat yapmıyorum.
Hı hı.
Ve sonuç olarak çocuk cerrahisiyle ilgili en sık gördüğümüz, yaptığımız e, ameliyat şeklinde derseniz burada e, çocuk cerrahisinde en sık karşılaşılan problemler bir kasık kanalı problemleri. Yani inmemiş testis, inguinal herni dediğimiz kasık fıtığı, göbek fıtığı, pipisiyle ilgili erkek çocuklarda pipisinin deliğinin altta ya da üstte olması, hipospadias ya da epispadias dediğimiz vakalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, konjenital anomali olarak büyük anomali şeklinde gördüğümüz işte yemek borusunun olmaması, özefagus atresi ve e, trakea ile solunum sistemiyle bağlantılı fistüllü bir olgu gördüm. E, poposu olmayan hastalar gördüm. E, göğüs içinde yayılmış olan çok belirgin olarak e, tespit edilmiş çocukta ayaklarında felce kadar uzanan spinal kanaldan yani vertebralardan, omurganın içinden kaynaklanan bir tümör göğüs içinde de yayılmış büyük bir kanser olgusu gördüm. Ve son zamanda gelmiş tabii. O nedenle gerçekten e, takibi kolay olmayan birçok branşı ilgilendiren pediatri, pediatrik onkoloji, göğüs cerrahisi, çocuk cerrahisini ilgilendiren karışık bir vaka gördüm.
Evet.
Yani e, tabii akut karın nedenleri olarak bağırsak düğümlenmesi şeklinde gelen ameliyat ettiğim vakalar oldu. Tabii apandisit gene en sık gördüğümüz ve karın ağrısı olarak da E, çözümü zor olan tabii ve Akdeniz bölgesinin genel hastalığı olan aile ve Akdeniz ateşi dediğimiz F M F, Familial Mediterranean Fever dediğimiz olgular var ki bunlar çoğu zaman yanlış olarak ameliyat edilirler, edilirler.
Evet. Evet.
Karın açılır, apendiks alınır veya başka bir şeyler bakılır, yapılır.
Evet.
Ki bunların da tabii iyi bir çocuk cerrahisi deneyimi olan kişinin takibi gerekir ki bunun ayrımını kolay yapabilsin.